Başlamadı.
Merhaba arkadaşlar.
Başlamadı. Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün sizlerle beraber Gökkuşağı Arkadaşları iki oynuyoruz.
Evet.
Hadi girelim bakalım bari.
Hadi girelim hemen.
Bir saniye keşke bu kadar uzun yapmasalardı.
Evet ya, bir yirmi saniye falan yapsalar iyi olurdu aslında.
Ablam hiç konuşmuyor. Sessizlik ya.
Evet. Bu arada hangi kutular aldınız onu sorayım çünkü üç yüz olacaktık. Ben muzluyu aldım.
Arkadaşlar ben benim oyunun sonunda galiba iki bin T L'm olacak. O zaman sizlerle iki tane kutu alacağım.
Benim şu an bin altı yüz otuz liram var arkadaşlar.
O sen o zaman iki bini geçersin.
Evet.
iki bin beş yüz falan olur.
Aynen. Biz videonun sonunda kutu açacağız.
Herkesin bin lirası ya da iki bin lira olsunca reset çek.
Ya arkadaşlar. E, aynen.
Gerek yok ya. Üçümüz öldük mü?
Aynen aynen.
Bu arada arkadaşlar ben Moa paketini açacağım. Ondan şu kaktüsü istiyorum.
Ben de kaktüs istiyorum arkadaşlar. Bu arada ben de kaktüs açacağım.
Ben de kaktüs istiyorum.
Kesinlikle yani. Kaktüs açmak istiyorum. Bu arada benim oyunum kastı kızlar.
Bana
Tek beril, berili bekliyoruz şu anda.
Evet. Kastı çünkü.
Ama sen niye bu kadar mutlu, ıı, ay sessizsin?
Tam durdum.
hemen oy verin.
Valla Duru her zaman sessiz. Hemen oy verelim, hemen atlayalım burayı.
Hemen.
Hemen bitirelim.
Bu arada jet yapın, jet yani.
Arkadaşlar jet hızı.
Evet, jet hızı.
Ranke dın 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 dın.
Şarkıda koyabiliriz aslında.
Yok ya, şarkı koymam direkt.
Bu arada arkadaşlar eğer canlı yayın isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve istediğiniz bir oyunu da yazmayı unutmayın.
Hayret kızlar, ilk defa şeyin içindekini almışsınız, o kulübenin içindekini.
Ben almadım.
Güzel oldu.
Zehra bak sesler geliyor senin oradan.
Ben, ben mi? Kanka yeşil var.
Ha. Ha yeşille kutuya girme. Yeşil zaten yavaş gidiyor ya. Ama kutuya
Ama
Var ya ben korktum.
girme.
yeşil kollarını değiştir.
Ben maviye giriyorum bilginize.
Hiç maviye girme.
Niye?
Çünkü onda öldü. Ölüyorsunuz orada.
İyi tamam.
İkimiz de orada ölüyoruz, fark ettim ben.
Mavi değil lan. Ay mor.
Aa dur bak ben oradan girdim mavinin oraya.
Bu arada mavi kaleye gidiyordu. Vazgeçti.
Yemin et. Hello Duru. Bak yeşil burada olabiliyor.
Abla moru bir kafamızdan atalım mı?
Moru ben aldım.
Aldın mı? Tamam.
Aldı.
Maviden de aldınız galiba.
Şuraya girelim. Bu arada arkadaşlar ben Duru'ya Zehra'yı çekemiyorum.
Al abla.
Çünkü hani kendi telefonumdan yaptığım için.
Aha. Ama arkadaşlar bizim de kanalımız olacak. Yani ondan
Evet evet.
Arkadaşlar köprüden alın. Köprünün orada var.
Ben şu an köprünün oradayım.
ben aldım hepsini.
Aa Zehra gelmiş önceden.
Yukarıda var köprünün.
Kanka yukarıda var, yeşil olduğu için alamadım onları.
Ben de alamadım.
Ha tamam. Mora kim girdi?
Ablam girmiş.
Arkadaşlar ağaçlık bölgede de var.
Ok.
Ağaçlık.
Ağaçlık.
Ay kanka köprünün orada yeşil var, dikkat et.
Ben köprüye gittik. Mora gittik. Blue'nun kalesine gittik.
Evet Blue'nun kalesiniz.
Ee, bir şey var köprünün orada.
Ee, nerede köprünün orada? Köprünün orada ne var kanka?
Ben alırım.
Aldın mı abla? yirmi bir oldu. Kanka bir tane mi vardı sende?
Evet kanka benim tane var. E, e.
yirmi yedi yirmi.
Ne yapayım Zehra, sen benden önce bir koştun. Bana bırakmadın ki.
Abla elindekileri bıraksana kız.
Bende üç tane var.
Tamam abla. Son bir tane kalıyor, onun da yerini gösteriyor.
Aa köprüde köprüde dur.
Abla Blue geliyor.
Kaç. Nereden Blue geliyor?
Bıraktığımız yerden.
Zekam dondu. Fiyatlara bak, fiyatlara bak.
Burada daha hızlı bitireceğiz.
Evet bu turu daha... Duru sen koş da biz kutudan gidelim. Sen ölürsen boş ver.
Kanka bak gebertirim seni ha.
Ver ya.
Tamam tamam be.
Nasıl vuracak şimdi bize?
Hemen oraya atla, oraya atla, oraya atla.
Hemen oy hemen oy.
Oy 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 oy.
O bin üç yüzlere çıktı.
E, Duru.
Ben almadım ki, Zehra aldı onu.
Ben aldım.
Zehra.
Ben köprüye gidiyorum abla. O da sarı geldi bu tur. Ev atladım.
Ay evet bu tur sarı geldi. Sarının sesi mi bu yeşilin mi? Ben karıştırıyorum kankacılar. Kankacılar ben mora gidiyorum.
Kanka gitme.
Gideceğim kanka.
Kanka ya.
Ama atlarken kutuyla atlayacağım.
Kanka çıkarken sakın ama sakın.
Mavide neden yok bir tane bile?
Kanka çıkarken sakın ama sakın eğilme, hemencik kalk ve git. Çünkü e, beni... Abla! Blue var.
Kızlar ben şu an mordayım. Çok korkuyorum.
Az önce sarı geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abla mavinin kalesine gittin mi?
Evet ama arka tarafa bakmadım.
Arkada.
Blue'nun e, oturmaya ya söyleyemiyorum.
Tahtına.
Bu arada buldun mu?
Ben üç tane buldum kanka mordan.
Ben üç tane buldum.
Altı yapıyor. On bir yapıyor
Beş oldu.
Bende var.
tamamı.
Evet bitti galiba.
Dört tane.
Evet bitti kankacılar.
Benim sonunda sende. Sendeki. Yo dört. Sende kaç tane var?
on bir, on iki, on üç, on dört.
Bir tane.
Kankacığım bir tanenin yerini göstermesi.
Kalenin arkasına gittiniz mi?
Hayır.
Kızlar bir dakika, belki bende dört tane olabilir, tam emin değilim.
Kanka yoktu.
Ya öldüm ben.
Buldum.
Buldun mu? Ben öldüm. Bilginize.
Kanka niye çıkma çıkmıyorsun?
Kanka önüme atladı şey.
Arkadaşlar bu tur bitti mi? Belki videoyu kapatabiliriz.
Yok yok kapatmayalım kanka, direkt devam edelim ya.
Evet biz devam edelim Zehra.
Kızlar zaten benim param vardı.
Videoyu yarım bırakmayalım.
Aynen aynen bırakmayacağız ya. Ben böyle sizi falan izlerim.
Mora gittiniz mi?
E, mora gittik.
Kızlar mordan alacaksınız. Ben mora gittim ya, tekrar morun oraya geliyor şeyler. Ee, neydi adını unuttum.
Ama ben gidiyorum.
Olsun Duru. Şimdi şeyde.
Oha görmedi beni.
Berencim biraz. Ee, Zehra sen gir.
Hepsi sende mi?
Zehra bir tane var orada.
Hayır iki tane var Zehra.
Bir, bende iki tane var.
Ha tamam. Ha evet onu alıp ha çıkacaksın.
Kızlar mor bir gitsin. Çünkü yakalıyor çıkarken.
Ha bak.
Kanka nasıl kurtulacağım ben?
Bilmiyorum.
Biliyor musunuz? Sıyırdım.
Kanka çıkarken yakalıyor mu?
Yakalıyor, tam şu ucundayken yakaladı beni.
O zaman çok zor, ben Duru'yu izliyorum. Sen burada hallede koy.
Kanka şimdi çok zor. Tam arkamdan geliyor. Mor.
Ya çok zor. Kanka. Duru sen de girsene mora.
Ay ya var ya.
Duru sen de girsene mora.
Ya giremiyorum korkumdan öleceğim.
Ben girerim.
Gitme gitme.
Ben girerim.
Tamam. Bekle. Sen şimdi o...
Ama sen e, morun dikkatini çeksen ben alsam.
Zehra ben alırım.
Tam sen dikkatini çek.
Zehra eğilsene.
E, em, çıkarken tam beni görüyor.
Eğilik zaten kanka.
Yakalıyor elleriyle.
Evet.
Ver. Ver be.
Hayır hayır hayır. Dur hadi sen al lütfen. Ben şu an sana bakıyorum Duru. Zehra.
Ya kutuyla çıkmadı.
Ayağım çok acıyor.
Sen de kötü yapmışsın abi.
Almadınız şuradakini alın. Zehra bak şurada eğilmeyi bırak.
Ama korkuyorum ben. Az önce öyle öldüm çünkü.
Hadi arkadaşlar koşuyoruz ve gidiyoruz.
Beril koşamıyor.
Evet maalesef.
Keşke oyuna başlamadan önce hepimiz elmas.
O da doğru.
Evet.
Şimdi canlanırdık.
Oy oy direkt oy oy.
Kızlar benim oy vermem zaten gerekiyor.
Hayır en zor bölüm.
Ben Zehra'yı izliyorum.
Evet.
Bu arada ikinci bölüm çok. Bundan sonraki bölüm zor.
Kızlar benim internetim biraz kasayı.
Yo.
Yo bundan sonra bölüm bence en kolayı. Çünkü dokuz tane falan istiyor.
Ama kardeş orada biri var.
Siyan var.
Evet siyah var.
Ama Siyan bir şey yapmıyor ki.
Aa, harbiden.
Sadece böyle bakışları şey oluyor. Başka bir şey yok.
Aa, önüne geldi Zehra.
Ama neredesin sen şu an?
Ee, mavinin kapısının önünde var.
Mavinin kalesinin önünde var.
Evet, mavinin kapısının önünde çiçeklerin orada var.
Buradan yakalamaz değil mi?
Kanka nereden kanka? Niye yakalasın?
Görmedi bile.
Zehracığım.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Blue'nun ablamın bir gözü, e, ay Blue'nun bir gözü kör mü?
Büyük ihtimal.
Çünkü orada düğme var sanki.
Aynen. Bu arada benim oyunum kastı. Hafif böyle tık tık değişik değişik yürüyor. Neyse.
Altı. Nerede vardı abla?
Ben gidiyorum oraya.
Kaç tane vardı?
Bir tane vardı.
Morun orada var mıdır sence?
Kızlar son dört tane kaldı.
Allah.
Hadi bakalım. Ay Allah.
Bir uçalım bir bakalım.
Şöyle ben bakayım.
Ee,
Korkuyorum ya.
Mavinin orada var.
mavinin kalesinin önünde mavi var.
Ne kadar güzel.
Blue bir gitsin. Bak Blue senin renginde bir şey.
Ay kimi yakaladı biri?
Bence yok yok.
Dur nereye bindin? Ay Duru'ya bakın arkadaşlar.
Ha.
Neyse ben Zehra'yı izliyorum.
Ben yok.
Ay oyunum kalsın.
Bir de yeşil öyle burada lan.
Zehra ölüyorsun bak dikkat et.
Yeşil de yarım saat. Ya bir şey söyleyeceğim. Yeşil.
Kızlar yeniden ortaya çıkmak için bir on diyor, bir yirmi diyor, bir otuz diyor. Çok değişik ya.
Bilmiyorum.
Yükseliyor.
Oyunum kastı.
Kudur mavi.
Dur mavi.
Abla üç tane kaldı.
yedi on.
Mora gittiniz mi?
Hayır. Orada iki tane vardır diye düşünüyorum.
Ay büyük ihtimal. Zehra ile Duru siz mora gidin.
Şu anda Beril ölmeseydi.
Hmm, evet bittiydi. Mor da yoktur ya.
Aa buldum.
Kaç tane var?
Aa gel buraya kaçma.
Kaç tane var?
Şu anda bir.
İki varsa iniyorum.
Yok.
Tamam. İki tane.
Of benim oyunum çok az kızlar.
Yer açmam lazım. Çok oyunum var.
Yok kanka ya.
Kaç?
Arkadaşlar. Hadi kızlar.
Nerede bu ya?
Sekizinci Duru da.
Ay bıraktım yanlış.
Dokuz on. Dokuz on nerede?
Bilmiyorum ki. Kanka. Ay ma yeşil geliyor kanka.
Mavinin tahtına gittiniz mi?
Mavinin tahtına gitmedik. Büyük ihtimal.
Gittin mi abla?
Duru gittin mi? Tamam o zaman maviye gidin çünkü büyük ihtimal mavide.
Mora gittik.
Duru yeşilin kolunun altından geçiyorsun. Çok tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun cicim.
Gideceğim.
Mavi nerede? Aa bir tane var.
Bir tane mavide var.
Abla git sen onu bırak. Sonuncunun yerini gösterir.
Duru. Duru.
Sonuncuyu buldum, pembe.
Tamam da Duru elinden kaçırdı şeyi. Kanka sana pembeyi götür. Bak yeşil şey de şurada kanka. Ma mavinin olduğu yerde.
Mavi nerede?
Ya mavi bilmiyorum.
Mavi şu anda denizin orada.
Atla.
Ay yeşil kanka dikkat et. Şey Duru'ya dedim.
Yerini gösterdi.
Evet gösteriyor. Parlıyor ya sonda.
Abla onu da sen alsan.
Kızlar on iki dakikalık video çekiyoruz. Düşünebiliyor musun?
Çok mu az kanka?
Daha üçüncü
Kanka insanlar bir saat çekiyor, sen ne alaka?
Ne?
Abla!
Ben
Allah Allah.
Yapan
Aa!
diyorum ki.
Ölüyorsun Zehra.
çok iyi kurtardım.
Oh, çok iyi kurtardı.
Aynen.
Hadi kanka koş.
Arkadaşlar birazcık ablam e, hem bırakacak hem de diğer kişiyle konuşacak.
Evet. Telefon çaldı. Evet. O yüzden Zehracığım sen hadi çabucak devam et.
Arkadaşı aradı. Merak etme ablam da şey.
Ha tamam.
Bırakacak. Evet geldik en zorlu. Kanka üç diyor. Kanka.
Kızlar benim oyun çok hastı ya.
Kanka izleyeceksin son tur zaten.
Aynen. Tren yerine ben geliyor muyum? Ya.
Kanka ölmeseydin gelirdin.
Çok seviyorum. Neyse.
Ölmeseydin Canka.
Canka.
Canko yerine Canka.
Siyan. Var mı kankacığım? Bir dur bu arada mora girmiş.
Ne ala? Ne ala?
Ve bulamadan geri dönüyor.
Oh. Kanka dört tane canavar. Canavar ama. Kanka zaten dokuz tane var. Bir kişi yani on tane toplasa oyun bitiyor. on tane.
Sekiz. Kanka sende şu an kaç tane var?
Bilmiyorum, beş tane veya dört.
Üçten fazla yani kesin mi?
On az.
Kanka bu arada mavi geliyor.
Ay. Yeşil çıktı sanırım.
Peki Duru'nun durduğu yer. Ay şaka gibi ya.
Oradan nasıl çıkacak?
Ben yanlışlıkla yanlış yere atladım.
Oradan nasıl çıkacaksın abla?
Hayır çıkarım da yanlışlıkla atladım. Ve ölmedim.
Aferin kanka çıkıyorsun. Duru'ya kocaman bir alkış. <laughs> Bu arada evet.
Arkadaşlar siz de alkışlamayı unutmayın bu arada.
Bu arada arkadaşlar aramızda benim kardeşim Beren de var.
O izliyor.
Ama yok.
Yani oynamıyor da. Ay Zehra dikkat et. Oynamıyor da.
Maviliğinden gördüm.
Hmm, Zehroş.
Yok ben mavinin yerine gittim abla, galiba sonuncular ikimizde.
Duru da hiç yok. Ha Duru da var. İki tane var. Ee, bence Zehra sen bir git onları koy. Duru sen de koy. Koşun.
Lan ki.
Eğer Zehra'da hmm, yedi tane çıkarsa o zaman Duru da oluyor hepsi.
Evet ama ay.
Siyah.
Bak kafasını dikleştiriyor ya. Ne oluyor buralarda?
Hı. <laughs>
Evet Zehra'da yedi tane.
Yok, altı tane yok ki.
Altı tane vardı sanırsam.
Oo, abla sonuncular sende.
Yedi. Evet. Bak ben ne dedim?
Siyah nerede?
Siyah şu anda e, şeye doğru gitti, morun önüne.
Şu an Aa. Kanka oradan gelirsen yeşil senin.
Abla burası şu anda boş. Hiç kimse yok.
Aynen, bir tek yeşil var, o da ters tarafa geliyor.
Gidiyor.
Senin olmadığın tarafa geliyor.
Şu anda burası müsait. Hiç kimse yok.
Evet.
Abla evet.
Duru.
Ve
Kanka.
Hayat kurtaran Duru. Ben burada niye yokum?
Ha.
Ağlamak istiyorum.
Herkes farklı vagonlara.
aa benim sekizimiz.
Kanka aynı vagona binin ya. İkiniz de çekeceğim.
Hayır. İkinizi de çekeceğim.
Ya ikiniz de videoya gelin.
E, ikimiz, tamam.
Tamam o zaman ben Duru'yu çekeyim.
Hayır, ikimiz aynı vagona gelelim. Tamam mı?
Zehra'nın önüne ben geçeceğim. Lan lan.
Arkadaşlar beni buraya attı.
Beni de buraya attı.
Kı arkadaşlar ben şu an böyleyim.
İzleye bas.
Nerede kanka? Böyle bir yere geldim arkadaşlar ben. Neyse arkadaşlar burası zaten çok da önemli değil.
Arkadaşlar biz...
O yüzden ben lobiye geri dönüyorum. Duru ile Zehra'yı bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar bu
Ee, Duru ile Zehra burayı da çabuk bitirirler zaten. Ben Duru ile Zehra geldiğinde videoyu başlatırım.
ve arkadaşlar videonun sonunda galiba iki tane paket açacağız.
Evet arkadaşlar ben şu an lobiye geri dön dedim. Ve lobiye geri dönüyorum.
Ama yukarıdan gideceğim ben.
Evet. Arkadaşlar şimdi ben şöyle lobideyim. Bu şekilde. Tamam. Evet arkadaşlar ben durduruyorum şimdi.
Ay.
Ee, Duru ile Zehra geldiğinde videoyu tekrardan başlatacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar birazcık Beril duracak.
Arkadaşlar Duru ile Zehra bitirdim.
Evet arkadaşlar bitirdik. Şimdi bir tane paket açacağım.
Evet.
Ee, hemen ben Moa paketini açıyorum.
Herkes alıp.
Görmüyorsunuz ama ben takıp göstereceğim size.
Evet. Şu an Zehra yapıyor.
Ben.
O yüzden biz duruyoruz. En son ben yapacağım arkadaşlar.
Hayır.
Of.
Ne geldi?
Arkadaşlar şu geldi ama geri sattım.
Niye? Sende var mıydı ki?
Bu geldi.
Arkadaşlar bu geldi. Evet şimdi hemen Duru'yu açıyoruz. Duru açıyorum ben seninkini.
Aa, dur hep birlikte. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Aa, hadi kaptı.
Arkadaşlar bu arada kaktüsü geçti, inanamıyorum. Aynısı geldi bence sat. Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi de Beril açıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ben açıyorum. Duru'cum biraz sessiz olur musun lütfen?
Kaktüsü bir geçti.
Hadi Beril, güveniyorum, hadi güzel bir şey.
Evet hadi bakalım.
Belli de çıkmaz.
Allah'ım lütfen kaktüs lütfen.
Gelirse şurada bayıl.
Aa, geçti.
Bak.
Ya hayır ya.
Bak herkesi. Kanka bana o bin kere oldu.
Bak. Her bak herkes kaktüs geçti bir kere.
Of arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizleri seviyoruz.
Ben bunu taktım arkadaşlar.
Kanal, kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın.
Ay.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar, hemen hareketimizi yapıyoruz. Hadi Duru çıktın mı?
Evet.
Duru'nun şarjı bitti arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.